Oyun Maceraları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny 1 oynayacağız. Ama bugün farklı bir şey deneyeceğiz. Kaçmaya çalışmayacağız. Aşağı kat var ya kanalizasyonu. Orada bir tane örümcek babaanne var. Yani o Slenderman'ın annesinin örümcek hali. İşte onu öldürmeye çalışacağız. Oyundaki tüm silahları oraya götüreceğim. Deneyeceğim bakalım nasıl, ölüyor mu? Ölmüyor mu? Sıkacağız. Çünkü ölüyorsa artık kanalizasyon çok basit olur. Bakalım hangi silahlarla ölüyor. Bir deneyelim. Şimdi tüm silahları toparlamamız lazım. Sprey falan onları da mı götürsek? Evet ya, onları da götürelim. Bu bir işimize yaramaz. Bize silah parçaları gibi şeyler lazım. Kitap lazım ama bak, kitabı alalım. Bu arada dünkü videomu izlemediyseniz izleyin, bayağı iyi video oldu. Granny'e karne hediyesi verdik ya. O videoyu gerçekten izlemeniz lazım, çok iyiydi. Ben şunu düşüremedim mi? Düşürememişim. Bu arada kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü videoyu izleyenlerin %95'i abone olmuyor nedense. Ya abone olun gidin işte ya. Ne olacak? Alt tarafı küçük kırmızı bir tuş. Basın o tuşa gitsin. Neyse. Şimdi şunu öldüreceğiz ya. Öldüreceğimiz kişi. Ya kapı nedense içinden geçemedim diye Granny gördü ya. Seni öldüreceğim, bekle. Saklanalım hemen masanın altına. Neyse ki easy yaptım diye gelmedi. Çünkü zaten Granny ile uğraşmayacağız. Aha. Bu lazım bak. Granny sen umurumda değilsin. Seni bir vuralım. Şimdi hemen şuradaki arbaleti bir alalım. Granny easy diye böyle yavaş yavaş geliyor. Hadi gel bir ya. Bu arada 15 saatin ilk videosu bu olacak. 15 saatle girdik. Her gün size güzel videolar atmaya çalışacağım. Hadi be Granny. Seni mi bekleyeceğiz sabaha kadar? Hadi. Çok yaklaşmayalım. Bir tane bölümde öyle ölmüştük. Ya bu gelmek mi istemiyor? Sesi mi duymadı? Ya gelmiyor ya. Bu neden gelmek istemiyor artık? Granny hadi. Uy, sniper gibi vurdum Granny'i. Ne kadar uzaktan vurdum gördünüz mü?
Keskin sniper'cılar bile öyle vuramazdı benim gibi. Bayağı iyi silah kontrol ediyorum. Aslında arbalet ama. Neyse. Şimdi burada bir şey var mıymış? Aa, vardı doğru. Şu buz kapanı gibi şey var ya, onu alacağız. Şimdi ilk önce şu arbaleti de yukarıya götürmem lazım. Her şeyi yukarı götürmemiz lazım. Çünkü bunların hepsini kanalizasyona atacağız teker teker. Şu kanalizasyona yakın bir yere bırakalım hepsini. Hepsini getirmek çok zaman alacak ya. Şunu şuraya bırakalım. Şuraya bir yere bırakalım. Burası iyi. Önceki bölüm ya tornavida kaybolmuştu. Yine onlar da kaybolmasın. İzleyenler biliyor tornavidanın nasıl kaybolduğunu. Şimdi sprey de silah sayılır. O yüzden spreyi de alayım. Şöyle. Oha, ne bollu bir şey oldu burada. Hem batarya çıktı hem şey çıktı. Neyse. Şimdi spreyi de atalım. Az önce ben anahtarı getirdim. Az sprey aşağı kayıyor. Bak kaybolma yani orada. Daha atlamayacağız zaten oraya. Şimdi silah yapmamız lazım. Şurada silah parçası çıkar mı? Çıkmadı be. Neyse. En azından şurada kalkey var mı? O da yokmuş. Ama ben niye eşyaları aramaya çalışıyorum ki şu anda? Zaten eşyalar lazım değil. Sadece silahlar lazım. Aa, Granny önümde doğdu. Granny önümde doğdu. Oraya pek yaklaşmayalım en iyisi. Kötü şeylerle sonuçlanabilir. Hemen ben buz kapanını almaya gideyim. Hatta Granny'yi de çağırayım. Ses yapabileceğim bir şey yok ki. Evet. Granny gelsin. Benzin de götürelim. Hem benzinle de patlatmayı deneyelim. Belki normal pompalı mermisiyle ölmezse benzin deneriz. Şu an buz kapanını aldık. Bununla da ses yaptım. Gelirken. Öldüreceğim onu, beklesin. Şuraya koydum. Granny çok yavaş izle, o yüzden hatta bu da varmış burada. Burayı keseyim ben. İşte böyle donarsın. Hayır Granny ya. Granny'nin buz parçacıklarını aklıma editim var diye Granny editim. Shortslardan görebilirsiniz. O geldi aklıma. Onu da izlemediyseniz izleyin. Ya Granny neden çekilmiyorsun? Şunu alsam. Şunu koysam. Aha, ben de dondum.
Ben de donabiliyormuşum böyle. Ama şu Granny parçacıkları yüzünden geçemedim ya, çok sinirliyim ha. Aha. Şimdi geçtik, güzel. İyi oldu bu. Şimdi şu kapanı da atalım kanalizasyona. Daha fazla garip şeyler yaşamadan bu kapanla kurtulmak istiyorum bundan. Abi bir şey diyeceğim, bunu atarsam şey olur, atladığımda donabilirim. O yüzden elimle götüreyim ben bunu. Bu burada dursun. Atladığımda donmak istemiyorum. Şimdi başka hangi silahlar var? Şuradan silah parçasını alacaktık. Hemen silah. Şimdi silah parçalarını da getirdim. Aslında iki tanesi buradaymış. Diğeri de şu kanalizasyonda mı? Yok yok orada. Neyse diğerini de bulup geliriz şimdi. Granny yine bayıldı. Bir şey diyeceğim, Granny nasıl bayıldı? Aa, Granny televizyonun yanında doğdu. Hemen bir bakalım orada mı hala? Öylesine kapanı buraya bırakayım dedim. Granny burada doğdu yani, ne şanslıyız. Bir daha bırakalım, belki bir daha doğar. Şimdi ben diğer şeyleri arayayım hemen. Az kalsın değiyordum. Şu benzini de atalım. Patlatacağız dediğim gibi. Şimdi bahçeye bakalım. Herhalde tüm silahları yaptık. Tek yapmadığımız şey de normal shotgun var ya o. Ama başka silah var mıydı oyunda bir düşüneyim. Yoktu değil mi? Şu an shotgun'ı bulamıyorum ya. Hayatımda ilk kez silah parçalarını bulamadığım oldu. Şuradadır belki de. Şeyde tam buldum. Ayıcıkta ayıcıkta. Hiçbir yere bakmadığımdan birazcık zor oldu ama. Bu arada ben hem shotgun'la sıkıp hem de şey yapamam ki. İki mermi taşıyamıyor bu elimdeki silah. O yüzden çıkıp geri geri gelmemiz lazım kanalizasyona. O birazcık sıkıntı olacak. Şimdi hemen silah yapalım. Ve artık bakacağız. O örümcek ölüyor mu ölmüyor mu? Öğreneceğiz. Oğlum ben ne şanslıyım ha. Granny hep orada doğuyor. Belki siz de oyunu oynuyorsanız oraya kapan koymayı deneyin. Belki orada doğup ölür. Şimdi shotgun'ı atalım. Shotgun düş. Şöyle mi düşersin sen? Heh, düştü. Sen de gel benimle. Burada gördüğünüz gibi bir sürü silah var. Sen şurada dur. Abi shotgun'ı atayım ilk. Shotgun düşsene.
Ah, bunları düşürmek çok zor olacak. Seni mermisiyle düşürmem lazım. Kapanı düşüreyim ilk. Hayır ya. Şu ikisi düşmüyor buradan, o sıkıntı. Ben düşürmeye çalışacağım bir saat. Aklıma zekice bir fikir geldi. Ben buradan da alabilirim ki üstteki shotgun'ı. Niye uğraşıyorum ki? Neyse. İlk başta kapan kurmayı mı denesek? Sprey falan da sonra deneriz. Şimdi. Bakın şimdi ne biçim geçecek. Aklıma bir fikir geldi. En kötüden en iyiye doğru yapacağım. Yani en az hasar verebilenden en çok öldürme ihtimali olana göre yapacağım. Mesela bu kesin öldüremez. İlk bir bununla deneyeceğiz. Gel bakayım. Gel gel. Gördüğünüz gibi bu hiçbir yararı yok. Ah, çok fazla ses var. Onunla bir şey olmuyormuş. Şimdi de arbelet galiba. Yoksa buz şeyi mi? Bence ikisi de eşit. Bir şey olmaz ya. İlk arbaletle deneyelim. Aha! Kalbim acıdı öyle, nasıl bir anda çıktı o ya? Aha orada. Şimdi arkadan bir dartlayacağım onu. Hatta baktığında mı atsam onu? Oraya döndü ya. Neyse arkalayalım. Hatta sen dur. İlk kapanıyı deneyelim. Orada mı hala? Kapanı koydum. Aha, kapanın üstünden geçti. Kapanın hiçbir yararı yokmuş arkadaşlar buna. Geliyor. Şimdi dartı deneyeceğiz. Gel bakayım. Uy, hiçbir şey olmuyor ya. Bu çok güçlü arkadaşlar. Bu videoya like atanlar bu örümcek kadar dayanıklı olsun. Şaka şaka, ben öyle saçma şeyler diyen YouTuber'lardan değilim. Şakasına dedim arkadaşlar. Şimdi shotgun mermisi. Bakalım, bence shotgun birazcık öldürebilir. 30 saniye falan bayılacak mı acaba? Nasıl olacak? Shotgun güçlü bir şey çünkü. Al sana. Aha. Aa, ölmemiş. 5 saniye bir hareketsiz kaldı. Bekleyin, ben tekrardan bakmak istiyorum ona çünkü çok iyi görüntüydü o, böyle yerde yattı gibi bir şey oldu. Bir daha bir deneyelim. Bir mermi alacağım. Tekrardan gideyim kanalizasyona. Neyse. Şimdi shotgun'la şey yapacağız. Bir daha vuracağız.
Aha burada. Al sana. Bakayım beni öldürebiliyor mu? Aa, öldürebiliyormuş yine de. Öylesine bir test yapmış olduk. Şimdi de benzinle patlatacağız. Bakalım ne olacak. Gerçekten çok merak ediyorum benzinle patlatınca ne olacağını. Hadi o zaman benzinle patlatmaya geç. Şimdi bir de shotgun mermisizdi ya. Mermiyi alıp geri döneceğiz. Hemen bir dönelim o zaman mermiyi alıp. Bu Granny de hiç ortalıkta yok ya. Zaten olmasın da Granny. Pis bir insan ya. Onu görmek istemiyorum yüzünü. Şöyle bir gizli sinsi sinsi kanalizasyona gidelim. Karşımıza çıkmazsa da iyidir ha. Oh tamam, yokmuş hiçbir yerde. Şimdi shotgun'la benzini patlatacağız. Bakalım ne olacak. Örümcek babaanne. Belki aynısıdır. Ama ondan böyle daha uzun süre bayılıyor olabilir yani. Az önce 3 saniye falan bayılıyordu. Bakalım şimdi nasıl bayılacak. Nerede bu örümcek? Aha orada. Benzini oraya bıraktım. Şimdi şu shotgun'ı da alalım. Gelirken benzine sıkacağım. Şöyle sıkacağım, bakalım ne olacak. Bakalım gelecek mi, biraz bekleyelim. Tam şöyle shotgun'a tutturmam da lazım ha. Aha geliyor. Bom. Patladı. Yani bir saniye falan fark var mıydı? Birazcık uzun süre bayıldı gibi. Ama shotgun gibi bir şey oldu ya. Shotgun'la aynı gibi. Yani aslında örümcek babaanne fazla ölmüyor ama mesela şöyle bir taktik yapabilirsiniz. Elinizde silah var. Sıkıp hemen önüne geçebilirsiniz. Bence olur gibi. Mesela dur bir daha bayıltmayı deneyelim şu kapanda. Baksanıza kapanı yedi, o altı attı. Kapan yok oldu değil mi? Yanlış görmediysem. Yani örümcek babaanne çok dayanıklı, çok güçlü bir insan. Baksanıza şuna. Her şeyi test ettik, adama bir şey olmuyor ya. Kadına bir şey olmuyor. Bir de kapanı yedi mi? Ne yaptı orada? Baksanıza kayboldu. Neyse. Bir de aklıma şöyle bir fikir geldi. Şunu sallayacağım. Bakalım tutturabilecek miyiz? Doğru çıksa da çıkmasa da videoyu bitireceğim. 2 diyelim hatta. Hadi bakalım şansım iyi miymiş?